Hilal Kaplan, Suriye-Suudi Arabistan yakınlaşması, Suriye'de Esad rejiminin devrilmesi halen hazmedemeyen şebbihalarımız yaşadığı hayal kırıklıklarını örtbas etmek için mesailerine devam ediyor. Esed'in ve kutsal devletleri İran'ın dönüşünden ümidi kesen bu şebbihaların şimdilerde tutundukları dal Suudi Arabistan oldu. Tek merkezden çıktığı belli olan analizlerinde Suriye'de devlet yetkililerinin Suudi Arabistan'la yaptıkları temaslar sonrası bakın Suriye Türkiye'yi dışlıyor, artık Suudi Arabistan'la yakın ilişki kuracaklar yorumları dolaşıma giriyor. Bu büyük yorumları yaparlarken sanki Şam'da masum halkın öldürülüşünü görmüşler gibi keyiflendiklerini gizlemiyorlar. Bu yorumlara göre Suriye Dışişleri Bakanı'nın ilk yurt dışı ziyaretini Suudi Arabistan'a yapmış olması, Suriye lideri Ahmet Aşşara'nın Suudi Arabistan'ın önemine dair açıklamaları Türkiye'nin Suriye masasında kaybettiğini ve Suudi Arabistan'ın kazandığını gösteriyor. Aslında bu grubun meseleleri nasıl sağlıklı yorumladıklarının delili Esad devrilirken yaptıkları açıklamalarla ortaya çıkmıştı. Ancak biz yine de kafası karışanlar olur diye açıklayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suriye adım adım özgürleşirken hiçbir ülkenin çakıl taşında dahi gözümüzün olmadığını açıklamıştı. Suriye'de Esad rejimi devrildikten sonra yapmış olduğu açıklamalarda Özgür Suriye'nin bölge ülkeleri için bir tehdit değil, fırsat olduğunu defalarca dile getirdi. Esad rejiminin tamamen devrilmesinden kısa bir süre önce yapılan Suriye toplantısının Suudi Arabistan'da gerçekleşmesini destekledi. Ayrıca Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Türkiye ile Suudi Arabistan'ın Suriye konusunda fikir ayrılığı içerisinde olmadığını açıkladı. Yine daha Suriye'de mevcut hükümeti ilan edilmemişken katıldığı televizyon programında yeni dönemin Ürdün'le Suudi Arabistan arasında güvenli ticaret yoluna imkan tanıdığını söylemesini eklediğimizde aslında Suudi Arabistan'la Suriye arasındaki yakınlaşmanın Türkiye'ye rağmen değil, Türkiye'nin olumlu perspektifiyle yaşandığını anlayabiliyoruz. Nitekim sosyal medyada paylaşılan görsellerde Suudi Arabistan'dan Suriye'ye doğru hareket eden yüzlerce tırlık insani yardım konvoyları görünüyor. Türkiye başından itibaren Suriye'de kurulan yeni yönetime her türlü desteği sağlayacağını, ancak ülkenin bağımsızlığı ve toprak bütünlüğüne saygı duyduğunu dile getirdi. Suriye'nin yaralarını sarması için bölge ülkelerinden Mısır, Ürdün, Lübnan, Irak, Suudi Arabistan, Umman, BAE ve Bahreyn'le temaslarını hızlandırması ve meşruiyetini kabul ettirmesi Türkiye'yi neden rahatsız etsin ki? Kaldı ki Türkiye'nin Suriye için önemini Suriye lideri Ahmet Aşşara başta olmak üzere tüm Suriyeli yetkililer defalarca dile getiriyor. Aynı yetkililer bölgeye giremeyecek ülkeleri de sıraladı. Türkiye'de kafa karışıklığı çıkarmak için sürekli yalan söyleyen kalemşorların asıl niyeti Suriye kapısı suratlarına çarpılan bu ülkelerin uğradığı mağlubiyeti gizlemek. Lakin beyhude, her şey gözümüzün önünde yaşanıyor.